Günaydın sevgili arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Staja hazırlanıyoruz. Ben bir tık heyecanlıyım, kabul ediyorum. O yüzden sabah çok erken kalktım. Bütün rutinlerimi hallettim, işlerimi bitirdim, yatağımı bile topladım şu anda ve size kamerayı o şekilde açıyorum arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Benim odam da değişti. Şöyle hızlıca bir etrafım, bayağı hızlı yaptım. <laughs> Eğer isterseniz buna dair de bir vlog çekebilirim. Yurtta ne yapıyoruz, nasıl gidiyor, odalar neler, ortak alanlar ve benzeri şeklinde böyle detaylı güzel bir video çekebilirim. Ama tabii ki bugünün anlam ve önemi staj hazırlıkları ve ben bir tık stresim, bir tık. Dün kıyafet seçme konusunda bayağı zorlandım. Ne giysem ne yapsam diye. Ama alternatifler oluşturdum. Birini seçeceğim. Seçtiğimi zaten size göstermiş olacağım haliyle. <laughs> Ama hadi hazırlanalım çünkü geç kalmaya başlıyoruz. Kıyafetim bu şekilde oldu. Böyle düşünmemiştim de en son buna evrildi yani. Bence iyi de oldu. Gayet standart. Şöyle bir çanta alacağım. Gayet iyi. Makyaj yapalım. Hemen. Kombinim bu şekilde oldu. Şöyle. Evet. Son derece sıradan, normal. Sonuçta staja okula gidiyorum. Hani böyle çok farklı bir şey olmayan. Ceketimi aldım. Takılarımı da taktım. Hazırım. Şimdi yurttan çıktım. Muhtemelen taksiyle giderim. Çünkü çok geç kalmak istemiyorum. Biraz erken gideyim istiyorum. Hava da fena değilmiş. Yani bir tık serin ama heyecanımı alsın diye üstüme ceket falan giymedim. Azıcık üşüyeyim, ilgim başka bir yere kaysın. Neyse gideyim taksi bulayım. Sonra da okula geçeyim. Oradan da yani göstermeden bir şeyler çekeceğim. Okula vardım sayılır. Taksiye bindim. Sonra dönmesi uzun sürer diye indim. Geride kalan okul zannediyordum. Orası değilmiş. Aşağıdakiymiş. Neyse ki kapılarda isimler yazıyor. Arkadaşlarımı aradım. Onlar da yoldalarmış, geliyorlarmış. Sanırım ilk ben geldim. Öyle şimdi okula varacağım. Sonra tören alayı olacak. Ardından derse gireceğim falan. Bunların hepsi ilk. Geldim. Burası gölge. Azıcık soğuk. O yüzden hemen üstüme bir şeyler aldım. Bizimkileri bekliyorum. Bakalım ne zaman gelecekler. Bir de nereye gireceğiz, ne yapacağız biraz şey oldum. Kafam karıştı. Önce hocanın yanına mı gideceğiz yoksa direkt sınıfta mı olacağız falan. Onlara karar verelim diye birbirimizi bekleme konusunda anlaştık. Ben öyle onları bekliyorum. Yani okul güzel bu arada, büyük. Çok da övdüler bize, bayağı iyi dediler. Bakalım, umarım gerçekten çok güzel bir dönem geçiririz.
Ben dersimden çıktım. Şimdi okuldayız. Teneffüs zamanı. Çok böyle birilerini yakalamak da istemiyorum. Ekranda gözüksünler istemiyorum. Çünkü hoş olmaz. Ama boş bulursam hemen okuldan da video paylaşacağım. Yaklaşık 4 saat dersten çıktım. 2 saate daha gireceğim. Devam ediyoruz. Selam. Üniversiteye döndük. Okuldaki derslerim bitti. Ama yoruldum bir tık. Bir tık. Güzeldi. Bence keyifliydi. Başarılıydım. Hatta ders bile anlattım. Yaklaşık 2 ders kadar. Çok keyifliydi o yüzden. Kendimi başarılı buldum. Hoca da beni başarılı buldu. Yaptık bu işi, yapıyoruz. Okuldan videom olmasın mı ya? Olsun. Selam. Şimdi okuldan çıktım, üniversiteye geldim. Çünkü burada dersim var. Bu arada bir tane boş sınıf buldum. Yani bütün sınıflar küçük değil. Hepsi de amfi değil. Hem görmüş olun. Okul kısmına gelecek olursak ufak kritikler yapalım. Bu hafta doldurmam gereken 6 saatim vardı. Bunun 6'sını da doldurdum. Hatta 2 derste de ders anlattım. Hoca da çok beğendi. Ben de kendimi bayağı yeterli buldum açıkçası. Anlatabiliyor olmak farklı bir şey. Yani konuyu bilmek başka, orada sınıfı yönetmek falan başka bir durumdu. İyi geçti. Genel anlamda güzeldi. Çok yorulduğumu söyleyemeyeceğim ama beni yoran zaten derse girmek olmadı. Şimdi benim bugün çok yoğun geçiyor. Sabah 8.30'da başlıyor. Akşam yaklaşık 5.30'a kadar hiç es vermiyor. Arka arkaya dersim var. Okulda 6 tane derse giriyorum. Oradan çıkıyorum. Üniversiteye geliyorum. Burada da dersim var. Ah, bitiriyor yani beni. Hem de böyle 2 saat blok dersim var. Ama günü neredeyse kapatıyorum. Kendime güveniyorum. Bu konuda başarılı bir son vereceğime de inanıyorum. Kritiklerim şimdilik bu kadar. Devamları gelecek. Bugün kaç x geçiyor artık gerçekten hızına yetişemiyorum. Farkında bile değilim. Sabah kalktım, staja gittim. 6 saat derse girdim, oradan çıktım, okula geldim. 2 saat blok derse girdim. Bu arada gerçekten öldüm yani. Beynimi şu an <sighs> hissetmiyorum. Oradan çıktım, kütüphaneye uğradım, işimi hallettim. Ve artık açlıktan öleceğim galiba sanırım. Bir şeyler yemem lazım. Kendimi zorla yemekhaneye atıyorum herhalde. Bakalım nasıl tamamlayacağım bugünü. Biraz merak ediyorum doğrusu. Yemekhaneye gittim. Daha yemeğin çıkmasına varmış. Öyle beklemeye de üşendim. Muhtemelen yurda giderken başka bir yerde yemek yiyeceğim. Belki de sipariş veririm. Ay şu an hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Gerçekten beynim pelte kıvamına gelmiş durumda. Gün biraz böyle geçti. Kapatışım nasıl olacak gerçekten merak ediyorum.
Merhaba, sonunda yurda döndüm. Gerçekten biraz zorlu challenge oldu diyebilirim benim için. Okuldan çıkarken bir sürü sineğe, böceğe maruz kaldım. Etrafta kertenkeleler vardı. En sonunda dedim ki kendimi yurda atmalıyım. Yemeğimi de sipariş verdim. Onu yiyeceğim. İlk günüm güzel geçti. Beklediğimden daha iyi buldum açıkçası kendimi. Beklentimin üzerinde bir gündü diyebilirim ama <laughs> yorucu geçti. Yani stajdan sonra okula gitmek beni gerçekten yordu. Okuldan, hani dersten sonra da kütüphanede işlerim vardı. İşin kötü tarafı yani hani bitmedi gün bir türlü. Sürekli yeni bir kilit açıldı resmen. O yüzden zorlayıcı bir gün oldu. Ama umuyorum ki haftalar içerisinde bu tempo daha normal bir seviyeye geçecek ve benim işte hani kütüphane işlerim olmayacak mesela, başka tarzda ıvır zıvırlarım olmayacak. Neyse, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umuyorum ki çok beğenmişsinizdir. Benim için çok yorucu bir gün oldu. Çünkü gerçekten beğenilmeye değer bir gün olduğunu düşünüyorum. Lütfen beğenin, yorum yapın, abone olun ve beni arkadaşlarınıza tavsiye edin. Beraber büyüyelim. Bu arada sayımızı arttırıyoruz. Lütfen devamı gelsin.